Video başladı mı? Lan ben çanta mıyım? Ee, evet arkadaşlar. Ben Sakaçan'ın eski bir arkadaşıyım. Kimse bilmiyor çünkü kanalım önceki kanalım silindi. Adı Çarçan'dı ve ben tekrardan kanalımı açıp Çarçan yaptım. Çarçan yaptım. <laughs> Lan cücü burada ne oluyor? Evet. Artık Toka kanalı olmaya karar verdim. Saçtaki toka olan değil bu arada. <laughs> Sizi gördüğüm için, tekrar gördüğüm için çok mutluyum. En iyi arkadaşım Çör Sakaçi'yi kaybettiğim için çok üzgünüm. Aslında o beni unutmadı ama kanalım silindi. Yani artık bana ulaşamayacak diye düşünüyorum. Ama ben başta belki onun adını eklersem sıkıntı olmaz. E siz şuradan çekilir misiniz? Lütfen, rahatsız oluyorum. Zaten çok tipsiz bakıyorsunuz. Tamam. Pekala. Peki. E, tamam. Şey ona gitmiş. Bakın ben önceden, ben sonra. Ama keşke kanalım silinmeseydi. Gerçekten çok üzüldüm. Bir de böyle ben şeylere bakıyorum. Ay bu çok tatlıymış. Ben bunu evime alayım. Hala biz Müslüman. <laughs> Sanki kullandığım karakter çok Müslüman ya. Evet, bu yüzden kanalımda kanalımı artık kimse bulamayacak. Çarçan yazsanız ve sadece mesela adı neydi? Bera mıydı? İşte o Fenerli kanalı kanal çıkar çünkü ben önceden sonrasında anti emoji cat olmuştum artık kavga etmemek için. Mesela Mike otuz bir ile falan kavga etmemek için anti gacha ol anti gacha ne lan? Anti gacha değil işte, anti emoji cat olmuştum. Sırf barışmak için. Ama iki hafta demeden, hatta bir gün bile demeden tekrardan emoji cat olmuştum. İşte ondan sonra bana emoji cat'lerin şey e, evet söyleyemeyiz. E, şey olduğunu söyleyeyim.
Ee, işte arkadaşlar bu yüzden Sakachi-chan yazdım. Hatta bunu Sakachi dur bekle abone olalım. Yazalım. Ama yazamıyor.
Everyone underestimates me, but then they turn their back and I'm like, boo, and they're like, what?
Neden? Olmuyor. Olmuyor. Yorumları da görmüyor. Evet.
You get me, and I get you. Together, there's really nothing we
İşte bu yüzden kanalım silindi. Onun yanında hesabım da silindi. Bu yüzden iyi değilim ama artık Toka kanalı olmaya karar veriyorum.